Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar iki kişilik oyun oynayacağız. Bir tane güzel bir iki kişilik oyun. Arkadaşlar yanımda Yasin abi var iki kişi oynamak için. İstersen merhaba de.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, kendisi utanıyor biraz ama yine de arkadaşlar şöyle bir seçelim arkadaşlar. Sıraya seçeceğiz. Ben bunu seçiyorum. Sen seç. Şöyle. Arkadaşlar oyun çok güzel bir oyun. Şunu seçelim. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar sesimiz gelmiyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Bu arada yenildim. Aslında ben bunu hep yeniyordum da. Şimdi konuşacağım diye yenildim. Yenilmedim mi? Galiba yenildim, evet. Şimdi yenildim. Aa, yenilmedim. Hayır, hayır. Abi aga be. Arkadaşlar alıyordum ama benim hatam. Evet arkadaşlar, böyle bunlar. Abi aga be. Aa da atamadım. Arkadaşlar kendisi çok konuşmayacak yani. Kanala abone ol ve şey yani, evet Allah. Yes, atamadı. Ben bunu alırım zaten. Arkadaşlar ben çok kolay kazanacağım diye düşünüyorum. Yani onu da atsam çok iyi olurdu ama tamam. Final round zaten atsam bile bir işe yaramaz. Atsam bile bir şey olmaz yani. O evet, yine ben kazandım. İnşallah ben de iki aldım galiba, evet. Ne gelecek? Çok hızlı. Oo, çok iyi. Yes. Arkadaşlar kendisi arka planda çıldırıyor ama. Arkadaşlar şu topu da hiç sevmiyorum. Hep geliyor benim şansıma. O ikisi de geliyordu. Nasıl yaptı? Ya niye? Aga be. İlk önce bana girdiği için gitti. Yani arkadaşlar bu çok, çok saçma bir oyun. Ben sevmiyorum. Lan o benim zannediyorum lan bir saattir. Nasıl yapıyorsun? Arkadaşlar nasıl yapıyor ya? Nasıl yapıyorsun?
Basit.
Basit diyor. Ama ben fazla yapamadığım için. Evet. Ben arkadaşlar buna ben yenebilirim yani. Kolay oynuyor. Seviyorum ben onu. Zaten. Ay yenemedim ama. <laughs> Ya, yeneceğim demedim. Yani yenebilirim dedim. O benim yendi ama. Arkadaşlar biz hemen geleceğiz birazdan. Bekleyin. Evet arkadaşlar, videoya devam ediyoruz. Hemen gidelim şöyle. Arkadaşlar ben o seçti. Ben de arkadaşlar son elimiz. Niye onu seçtin? Arkadaşlar gıcık. Ben de onu seçtim işte. Arkadaşlar bu son elimiz olacak. Çatır çatır açacağız vallahi. Şimdi zorlaştı ama. Evet. Şey yapmayı düşünüyorum. Abi atıyordum ya. Boşluğa atıyorum. Dur. Atmam lazım. Çok arkadaşlar ben buna atmamaktan çok korkuyorum. Yes. Güzel aldık ya. Arkadaşlar ben salıyorum. Atmayı salıyorum. Kazanmam lazım bunu. Şöyle yapacağım. Evet arkadaşlar. İşte zaten ellemeye gerek yok. Basınca. Ama yes be, ama ne oldu, çok iyi ya. Ben 3 aldım. Ben 4 almışım, iyi. Ya arkadaşlar. Sevmedim çok ama. Arkadaşlar bundan bir tane daha küçük olmamıştı. Abi ne şey soktu oraya ya. Nasıl? İçine soktum.
Abi ya şey atmaya çalışıyorum. Tam şuraya gelince atılıyor arkadaşlar. Zaman atılıyor. Yani, hadi bir gelmedi ama hadi bir şey yok.
Zaten attı.
Şuraya gel, şuraya gel. Abi oraya gelince bana geliyormuş.
Aa be.
Arkadaşlar kendisi prosu zaten o oyunun. Aha yine bu geldi. Ay yandık. Hep bas ya, hep bas. Hayır, hep beni yeniyor bunda zaten. Kendisi pro sorunu da. İki sene prosu. Ben tın yedim yine. İyi geldi ya. Gönlümün efendisi. Arkadaşlar ben hep sevdim yani. Hep yeniyorum bunda. Ama bazen de yeniliyorum yani. Çok nadir oluyor yenilgi. Yasin abime. Bu oyunda. Mesela şimdi yenilebilirim yani. Çok da gözümde büyütmüyorum. Yenemeyeceğim ama evet. Arkadaşlar yani ben yani hiç yenilmem Yasin abime karşı ama yani yeniliyorum ama çok nadir yeniliyorum. Sen mi seçiyorsun onu? Kesin o seçti işte şöyle. Arkadaşlar bu 2 saat sürebilir. Çünkü ikimiz de prosuz bunun. Değil mi Yasin abi? Gelmedi ama ya. <laughs> Arkadaşlar biz bu çok uzun süredir oynadığımız için oyun prosu olduk yani şimdiden. Buradan gelecek. Gidiyor bu arada. Buradan gelirse ne güzel olur ha. Yes. Arkadaşlar yani kendisi biraz ben daha çok prosuyum ama o daha yeni ya bayağıdır oynuyoruz ama o daha iyi yani benden daha iyiydi eskiden, şimdi paslanmış. Ben de ilk oynadığımda ben de paslanmıştım ama şimdi paslanmadık. Yes! Evet arkadaşlar şu anda ben kazandım. Evet arkadaşlar şöyle müzik bitsin. Evet arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız aşağı videoya benim kanala abone olmayı unutmayınız. Arkadaşlar Yasin de bir şey söylemeyecekmiş. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.